Arkadaşlar merhabalar. Öncelikle vakit ayırdığınız için şimdiden teşekkür ederim. Türkiye'de motorcu olmak. Bugün aklıma bu geldi. Sizinle konuşmak istedim. Zira çok acayip bir memlekette yaşıyoruz. Aklıma gelen şeydi, Tracer dokuz yüz ile başıma gelen kaza eee, aklımdan geçti. O sırada düşündüm ya, bunu herkesin bilmesi lazım dedim. <clears throat> Şimdi bildiğiniz üzere ben sürekli e, ekipmanla yolculuk ediyorum. Dolayısıyla e, ekipman koruyor. Yaptığım kaza da yavaş bir kazaydı zaten. Şehir içinde yapmıştım. Bir Doblo, Doblo değil Fiorino. Önümde Transporter gidiyor Antakya şehir içinde. Stadyum Caddesi bilir misiniz bilmiyorum. Önümdeki araç biraz sağa yanaştı, duracak gibi. E, duracaktı yani iyice yavaşladı. Ben de normal şeridimden, yani sollama değil, iki şeritli bir yoldu. Sollama değil, normal şeridimden adam sağa yanaştığı için düz devam ettim. Tam Transporter'ın kapısının yanına geldiğimde e, bir Doblo U dönüşü yaptı. Şeyin de sağından. E, orada bir inşaat varmış. E, Transporter'ın da sağından bir anda U dönüşü yapıp e, sağ önden bana çarptı. Ben sola doğru e, yuvarlandım. Üzerimde Dainese set vardı. E, tulum. İki parça. Kask, eldiven, bot. Bir de e, Acerbis'in kaburga omurga koruyucusu var. Tabii bana hiçbir şey olmadı. Hatta e, ambulans çağırmış e, görenler bir şey oldu diye. E, ambulans hemşiresi şey demişti. altı yıllık am-, ambulans e, hemşireliği meslek hayatımda ilk defa bir motosiklet kazasından yaralı almıyorum dedi. Üzerindeki kıyafetleri çıkartıp kontrol etmişti. Peki bunu niye anlattım? Bu kıyafet giyen herkesin yaşayabileceği e, bir durum. Ülkemizde motosiklet kazalarında genelde biniciler yaralandıkları için, genelde motosiklet kullanamayacak bir duruma geldikleri için bir süreliğine bu durum hep göz ardı ediliyor. Nedir bu durum? İkame araç. Karşı tarafın sigortasının e, bir araba kazasında arabanız tamirat süresinde iken karşı tarafın sigortasının size e, bir kabahatiniz olmadığı için e, bir araç vermesi gerekiyor. Buna ikame araç deniyor. E, e, motosiklet binicileri genelde yaralandıkları için, yani motosiklete binecek durumda olmadıkları için e, bir araç isteyemiyorlar. Çoğu da ölmüş oluyor maalesef.
E, dolayısıyla ben e, hakkımı aramaya çalıştığımda, ikame araç istediğimde motosiklet kazalarında böyle bir uygulamanın olmadığını söylediler. Oysa bu e, bizim hakkımız. Türkiye'de e, motosiklete binmek böyle garip e, sonuçları olan bir şey. E, çünkü hepimiz şöyle biniyoruz. Yani gördüğünüz gibi kıyafetsiz, kasksız bile biniyor insanlar. Ha bu arada şu anda Silifke bölgedeyim. E, Silifke'ye doğru gidiyorum. Susanoğlu arka taraf. E, göreceksiniz şimdi motosiklete nasıl biniliyor bu bölgede. Hatta beni böyle kıyafetli görenler şey diyorlar. En makul aklı başında adamlar bile. Ya sıcaklamıyor musun? Abi yani motosiklete biniyorum. Üzerimdeki kıyafetin yarısından fazlası file. Sadece korumalı olan kısımlar kapalı. Yanlar kapalı. Gayet güzel rüzgar alıyor. Bak arkadaşa ne güzel gidiyor bak. Üç kişiler, bir de çocuk var arada. Şurada da var. Ee, sonra siz böyle davrandığınız için, yani bu şekilde binip kazada yaralandığınız için yaralanmayan adamın da hakkını yemiş oluyorsunuz. Yani kendini koruyan adama da e, böyle bir uygulama yok denilebiliyor. E, isteyen yok çünkü. Yaralanmayın abi. Yazık değil mi size ya? Kıyafet giyemiyorum. Kask takamıyorum ne demek ya? Binme o zaman abi, git motor, motora binme. Al bir araba, saklan pencerenin arkasına, camın arkasına, geç direksiyonun başına, pencereden kolunu çıkar, küfret. Psikolojin bozulsun. Yani siz bilirsiniz tabii. Hayat sizin hayatınız. Vücut sizin vücudunuz. Şöyle binip gezebilirsiniz. Bak amcaya ne güzel gidiyor. Gördün mü? Allah bilir yirmi otuz yıllık kask kafadaki. Gidiyor. Aynı kazayla alakalı bir başka yaşadığım sıkıntı. Şimdi ikame araç olmadığı için, benim de başka aracım olmadığı için ortada kaldım. Yani bir yerden bir yere hep motorla gitmeye alışkınım. Arabaya tahammül edemiyorsun. E, hani ikinci bir arabamız yok ki, bir tane arabamız var. Onu da eşim kullanıyordu. Yani işe gidip geliyordu onunla. Bir de tamirat süreci var. Yani ben motosikletimin beşinci yılı, altıncı yılıydı herhalde. yedi değildi, altıncı yılıydı motosikletimin. Sıfır almıştım. Ee, parça yok.
Parça gelecek. Bekleyeceksin. Ya şimdi hiçbir kabahatin yok. Bak abi, hiç kabahatin yok. Böyle dümdüz yolunda gidiyorsun. Hatta kazayı önlemeye bile çalışıyorsun. Ve hatta e, bu kadar sıcakta kıyafet giyiyorsun. Karşı tarafın başı yanmasın diye yaralamalı kazada, kazada. Ama hiçbir kabahatin yokken mağdur ediliyorsun. Hem de her yönden. Bakın şimdi bu yolun hız limiti yetmiş. Ben yetmiş üç civarında bir hızla gidiyorum. Ee, yoldan gidiyorum çünkü yan tarafta çiviydi, taştı, bir sürü şey oluyor. Ben yoldan yetmiş ile gittiğim için benden rahatsızlık duyuyorlar. İşte arkadan sıkıştırıyorlar. Geçmeye çalışıyorlar. yetmiş değil mi abi buranın hız limiti? Neyse, nerede kalmıştık? Aracımın, motosikletimin tamiri neredeyse iki ay sürdü. Niye? Parça bekliyoruz. Türkiye'de motosiklet binicisi olmak böyle bir şey abi. Hevesleniyorsunuz ya. Ben de bineyim, ben de alayım bir tane. Abi çok zor iş ya. Yani paran olsa da zor iş. Ancak böyle çok paran olacak, iki motorun olacak da mağdur olmayacaksın. Yani gene mağdur olursun da en azından işine gücüne bakabilirsin. Yolda kalmazsın yani. Yok yani adamlar senin halini umursamıyor. Niye? Çünkü normalde yaralanmış olman lazım abi. Normalde sakatlanmış olman, ölmüş olman lazım sisteme göre. Motosiklet biniyorsan. Yaralanmadığın için kabahatlisin. Aynı gün tekrar motora binebilecek halde olduğun için kabahatlisin. Suçlusun yani. Niye? Adamın bir tanesi şehir içinde çift çizgi olmasına rağmen bırak U dönüşü yapmayı, sollamanın yapılamayacağı yerde U dönüşü yapıyor. Ha, bu adam, bu genç bunu yaptığı için sen iki ay motora binemeyeceksin. İşine gücüne giderken birilerinden araç isteyeceksin. Ne bileyim, e, dolmuşa bineceksin. Kötülemiyorum dolmuşa binmeyi ama bak motosiklet binici, binicisi adama sor. Neyi tercih eder diye. Ne dolmuş ne araba, hiçbir şeyi tercih etmez abi. Motoruna binmek ister abi.
Parçalar gelmedi. İki ay bekledik motorsikleti teslim almak için. Niye? Yani benim suçum, kabahatim motora binmek. İşte Türkiye'de motorsiklet binicisi olmak böyle bir şey. Yani hevesleniyorsunuz ama maalesef durum bu. Senin hiçbir kabahatin yok, yokken de cezalandırılırsın. Niye? Motorsiklet binicisisin çünkü. Araba, bak aynı kazayı arabayla yapmış olsaydım ikame araç vereceklerdi. Ben araçsız kalmayacaktım. En az minimum bir hafta galiba. Maksimum bir hafta. Bir hafta ikame araç veriyorlar. Arabayı tamir ettirmek çok kolay. <coughs> Yani beş yıllık altı yıllık arabanın her türlü parçası var. on yıl boyunca şeyde parça bulunduruyorlar ülkede o araç için. Biz patates. Ya bir başka konu da benim motosikletim hasarsızdı. Ya Türkiye'de hasarlı bir motosikleti satmaya çalışmak ne demek biliyor musunuz abi? Hasarlı araba gene satılıyor. Hasarlı motosiklet kılı kırk yarıyor, yarıyorlar alırken. Nasıl oldu? Ne oldu? Ya fotoğrafları bile var. Satamıyorsun hasarlı motosikleti. Hiçbir kabahatin yok. Malının kıymeti düşüyor. Yani şimdi bak bindiğim bu motosiklet Silence kullanıyorum. Silence sıfır bir Plus. Allah muhafaza şimdi bu hasarsız bir makine. Bir hayvanın bir tanesi durduğu yerde gelip vursa, pert olmazsa, makine pert olmazsa yandım. Zaten elektrikli motosiklet kimse satın almak istemiyor. Bir de bir de hasar kayıtlı oldu mu bitti artık. Şey bile yapamazsın. Yani bir bir evlendim, bineceksin bu makineye. Çözümün yok. Burası e, Silifke'nin girişi. Şey yönünden, Mersin yönünden. İşte buradan düz giderseniz Mut, Karaman, Konya. Sola dönerseniz Aydıncık, Antalya filan gibi şey var. Seçenekler var. Arkadaşlar çok keyifli bir konuşma olmadı ama idare edin. Bugünlük böyle. Vakit ayırdığınız için tekrar teşekkür ederim.